Ee, bekleyin. Evet arkadaşlar, merhaba, sizlerle birlikte Super Bear oynayacağız. Ve koca evi sekizin sekizine kurtaracağız ama kurtara, kurtaramayabiliriz belki, bilmiyorum. Öyle bir, bir şey olur mu? Adam nerede? Bak gizli gizli orada. Dur, paralarımızı toplayalım da. Bizim amacım, amacımız koca evde sekiz sekizde sekizi kurtarmak. Çünkü Mineka'yı almak. Yani ben yan, yanlış söylemişim, yanlış anlamışım ben. Siz bir belki mesaj ata, mesaj değil de e, yorum atarsanız nasıl yani oradan bir tane anahtar varsa bana söyleyin. Oradan gizli yerden alırım. Sonra sekize sekiz olur. Bir de bildirim yorum, yorum yapmayı unutmayın. Bir de like ve abone. Siz yapmıyorsunuz. Ben görüyorum. Bir abone hala. Ben de iki saat burada uğraşıyorum emek için. Siz hala beğeni yok. Yok canım yok. Beğeni atma. Olmaz öyle. Gelin lan buraya. Yok ettim işte sizi. <clears throat> Uçuşa bak. Bu arada karakter nasıl mı? Bak böyle. Güzel işte. İşte şuradan bakarsak kulaklık var. Ee, biz onu kurtardık. Ne alaka onlar? Güzel. kırk dokuz, elli, elli bir. elli iki, elli üç, elli dört. <clears throat> Açalım şunu. Yok burada biri. Şimdi oraya geçeceğiz.
Allah içinde miyiz belli değil. Ama havada vallahi pişiriyorduk kendimizi. Tamam, şu an altmış dört. Hop, bekleyin. Hoppa! Adamı işte öldürürler. Oo birader. Aa, orada kaldı. Oo! Gel gel gel. Orada kal bir de. Bir de kal. Oo! Lan ya. Gelin lan. Ben ölmedim hala. Üç canım var hala. Ama bana saldıramazlar zaten. Hop. Hop hop. Burada paralarımızı toplayalım. Hatta paralara gerek yok bence. E belki kendimize güzelleştirebiliriz. Güzel olur ha. Hadi bu alem kalsın vallahi. Güzel oldu. Diğer alem zaten kulaklık yoktu. Onu ben artık sildim şeyi. Ha, hepsini sildim ya. En iyi şeyi sildim ama. Bu, bu bence daha iyi değil mi? En iyisi buna like atın bence. Yok almayacağım kanka. Yok. Ben onu buz zannettim de o buz değilmiş. Bu ne lan? Çok iyi parlıyor. Bekle. Dolaptan bak bir çıkarız. Sonra hop hop diye çıkarız. Hop hop ve burada bir şey var. Hemen alalım. Çıkartma. Ben zaten aldım onu. Siz bakın diye şey yapıyorum. Bunlar ne oldu? O renkmiş lan. Oh, bekle. Bu şey. Ne oğlum, bu ne alaka? O, o yemek. Hop hop. Onun hayali bu. Bana çıtaramı yerler. <laughs> Atlama üstüme. Oha! İşte ablalar işte. <laughs> Lan. Lan dur. Biraz fareyle dövüşelim ya. Hı? Zaten ben onu hallettim. Hemen şöyle devam edelim. Hoppa! Adamla biraz dövüşelim artık, özlemişim ha. Lan geldi bana. Geldi yine çok zor şey geldi yine. Bak dövmeye çalışıyor baba. Hareketlere bak. Hareketi kes. Yürüyorum değil mi? Baba hareketlere bak. Hala gitti. Allah seni vururum ben kafana. <laughs> Hoppa gelemez artık. Şu an vuruyor. Küçük ayı bize birini ezmeye çalışıyor. Sen, sen beni ne zannettin lan? Hop. O da var ya ezecek beni. Ama seni döverim lan. Aa! Vur hadi her tarafa vur ha. Aa! Vur hadi. Aynen. Öyle kalırsın işte. Maşallah kanka sen de. Oha! Ellerini arkaya koyuyor. Allah seninle ne arasın? Lan bırak beni. Köpek. Bir daha.
A'dan Z'ye iyi fiyat ne demek?
Ben şimdi size bir nefes anlatacağım.
Terbiyesiz ya.
Ampulle, bulgurda, cipsi, çantada, defterde, eldivende, fırçada, gözlükte, yumuşak G'ye atlıyorum çünkü yumuşak G ile kelime başlamaz. Havluda, ışıkta, iplikte, jölede, kalemde, lambada, o lambada, mumda, nevresimde, oyuncakta, pastası, rendede, sabunda, şemsiyede, termosta, unda, ütüde, vazoda, yastıkta, zeytinyağında. Bunların hepsinde iyi fiyat demek ne?
Sen de gerçek fırsatlar için altı on üç Ekim tarihleri arasında Amazon'a bak. Amazon Prime Alışveriş Festivali'ni kaçırma.
Amazon'la kafan rahat.
Allah'ım şu kadının tipine bak. Bir de benim şey tipime bak ya. Siz görmüyorsunuz da. Pardon, bir tane bakmışsınız. Ben sana gösterdim. Ben sana gösteririm. Öl. Öldü bu da. Hadi bay bay. Allah, bu, bu bizim tepki ayımız geldi gene. Bilim insanı. Göstermiyor zaten. <laughs> Gösteriyor pardon. Abla video çekiyorum.
Ben kadınım. Melek öğlen.
Başlıyoruz.
Mele öğlen. Mele öğlen. Burak.
Ne?
Sen Mele öğlen olabilir misin?
Abla. Ben video çekiyordum.
Eyvah.
E ne oldu abla? Altı üstü bir video ya. Çekemiyordum. Sonra çekebildim.
Ay ay. Seni yerim. Fındık tanesi.
Evet. Başlıyorum dostum. Hmm, ablamla biraz ilgilendim. Babamla biraz ilgilendim. Ama konuşamıyor tam. Gelin sizi yok edeyim. Yok, yok, yok. Yok canım, bir de dövüşebiliyor muyuz? Yok ya, dövüşemiyoruz. Dövüşürsek Allah. Ben ne bileyim. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Aa! Yine bir döverme. Gel babana koş. Lan ana boş. Lan gel. Allah'ım. Ya. Ya gitme. Hamam böcüğü.
Ay şaka. Ben ne saçmalıyorum oğlum ya. Tamam, bütün şeyleri almışım. Ben Cam ba doksan. doksan bir güzel. Ee, şuradan gidelim, şuradan gidelim, şuradan gidelim. Sen ne yapıyorsun burada? Harbiden adam burada gözükmüyor sanki. Biri belki gelir oraya. Ben geldim mesela. Ne yapacağım? Aa! Lan nereye gidiyorsun tren? Tren! Nereye gidiyorsun? Unuttun mu beni? Diye. Hadi gidelim şuradan. Şuradan! doksan beş, doksan altı. Bu arada abi o Lego'daki şeyi görmedim mi? Gördüm kardeşim. Bana karışma. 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 Hayır! Hadi lan. Seni döverim bak. Ba be be. Bırak lan. Lan ne yapıyorsun oğlum sen? O, oyun bozuldu mu lan? Böyle. Neden böyle bir şey oldu lan? Bak oldu gene aynı. Uzaklaştırma mı yaptım acaba? Oğlum. Ya. Aldım doksan sekiz.
Tamam artık kurtaramayacağız herhalde.
yüz seksen altı bebek bezi. Bunu da ekle. kırklı tuvalet kağıdı. Süper. Hatta bir tane daha. Kahve de ekle. Beş tane ekle. Ay uygun diye abarttık mı ya? Aa!
Günlük ihtiyaçlarda sepette yüzde on beş indirim fırsatı Amazon'da.
Yaşasın.
Bir de yalandan konuşuyorlar. Yalandan konuşuyorlar. Bir de reklam yapıyorlar. Siz onları boş verin de. Bana bakın ilk önce. Puh. Lan ne oluyor? Bak ben bu olayı yaşadım az önce ya. Vallahi bayağı kutu açtık. Bayağı kutu şu an. Bayağı kutu açıyoruz. Ya Rabbim Resulallah ya. Son kutu. Lan! Allah'ım ya Rabbim kaç tane var? Bak gene aynı ya. Gene. Senin yüzünden. Lan senin yüzünden. Neyse bir artık Backrooms'a mı gitsek? Hadi bakalım. Backrooms'a öyle gidilmiyordu lan. He, he kandırdım kandırdım. Tamam. Bu, bu sefer gerçeği göstereceğim. Gerçeği bu. Nasıl değil oğlum gerçek bu? Kandırmıyorum size ama. Yemin ederim Backrooms var oyunda. Böyle mi yapalım illa? Ha? Ya delireceğim ya. Sen ne yapıyorsun ya? Ne işe yarıyor bu Allah Allah. Parlamıyor. Bazı şeyler parlıyor işte. Hop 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 hop. Bekle. Böyle mi yapacağız illa? Ya Rabbim! Süzülmüyor işte. Süzülmediği için olmuyor. Ulan bu oluyor ya. Neden olmuyor hala? Kaldırdılar mı? Kaldırmadılar mı?
Yok oğlum kaldırdılar onları ya. Yok oğlum kaldırmazlar onları. Niye kaldırsınlar? Kaldırmam, kaldırmamışlardır belki. Böyle değil. Bu süzülecek. Ama olmuyor hala. Olmuyor olmuyor. Niye olmuyor lan sen? Ya Rabbim Resulallah ya Rabbim ya. Bak şurada kupamız var. Güzel. Bu da önceden kupa yoktu. Ben çalıştım yani ya. Yeter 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 yeter. Ya ben Backrooms'a gitmiyorum vallahi. Vazgeçin Allah Allah. Beni sinir ediyor ya. Ne, ne yapıyorsun sen? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Son bir tane daha kurtarırsak zaten bitiyor. Tamam o zaman toz kafası oluyor.
altı on üç Ekim'de Amazon Prime Alışveriş Festivali'ni kaçırma.
Eee.
Gerçek indirimlerle alışverişe başla.
O zaman şey oluruz böyle tam oluruz. Ya olmayız. Ol, olmak istemiyorsak. Down. Gel. Kafana nasıl yapıyorum? Devam. Önce buraya gidelim. Atılmıştır mı? Ne? Kapı açılmış. Ne, ne yapacağız ki biz buna? Yok. Tamam. Bakalım sonra. Bu. Timsah var mı ilk önce bakayım. Ben değişti ya. Üf. Tamam. O zaman şey yapacağız. Tamam.
Ama değiş. Ya! Hangisi değişiyor ki bunlar? Bu bunu değiştirir. Bunu ne değiştirir oğlum bu? Ya bu da hangi değişiyordu söyle bana. Lan hangisi değişiyor işte? Ama bunları nasıl döndüreceğiz işte? Allah! Ya ne yanıyorsun oğlum sen ayı, abartma ya. Ateş ateş ya. Açılmıyor. Yok açılmıyor. Olmuyor. Bozuk. Ya bak altı üstü ayrı çıkıyorum. Yok yok ya. Vallahi video iptal mi edeceğiz ya? Tamam bu kadar. Video bu kadar yani. Bay bay.